Herkese merhabalar. Bugün sizlere ev yapımı biber salçası nasıl yapılır onu göstereceğim. Evde çok kısa sürede zahmetsiz bir şekilde biber salçamızı hazırlıyoruz ve muhteşem bir biber salçası oluyor. Hem rengi hem tadı hem kokusu, yani inanılmaz bir salça oluyor. Yani bu videoyu izledikten sonra kendi salçanızı evinizde artık kendiniz hazırlayacaksınız. Üstelik yiyip tadına baktığınızda yani dışarıdan salça almayacaksınız artık. Yani bunu kesin garanti veriyorum size. Böyle biberlerim var. Kapya biberler, yani salçalık biberler. Kalın böyle etli olması gerekiyor biberlerinizin. Biberlerimi iyice yıkadım, hepsini böyle kuruladım. Bu arada tatlı biber kullanacağım ben. İsterseniz yani salçanızın acı olmasını istiyorsanız acı biber alıp acı bir salça elde edebilirsiniz. Ya da tatlı veya karışık ikisini karıştırıp böyle orta acı bir salça elde edebilirsiniz. Yıkadığım biberlerimi şöyle iç kısımlarını, çekirdeklerini çıkartıyorum. Biberimi ortadan ikiye ayırıp çekirdeklerini ve çekirdek yuvalarını hepsini çıkartıyorum iyice. Bu arada burada 6-7 kilo kadar biber var. Bu kadar biberden toplamda 1,5 yani 2 kiloya yakın biber salçası elde etmiş olacağım. Daha fazla biber salçası elde etmek istiyorsanız biber miktarını ona göre arttırın. Yani daha çok biber alıp ona göre salçanızı hazırlayın. Bütün biberlerimi böyle çekirdeklerini çıkartıp temizleyeceğim. Bu arada sap kısımlarını atmıyorsunuz. Sap kısımlarının etrafındaki biberleri de alıp sapını artık atabilirsiniz. Yani biberimizin hiçbir tarafını ziyan etmiyoruz. Hepsini kullanıyoruz. Bütün biberlerim hazır. Şu anda hepsini kesip doğradım, hazır. Şimdi artık mutfak robotuna alabilirim. Mutfak robotunun içerisine biberlerimi küçük küçük doğrayıp ekleyeceğim. Robotun çok fazla zorlanmaması için biberlerimi biraz küçültüp ekliyorum. Bu arada evde kıyma makineniz varsa kıyma makinesinden de geçirebilirsiniz. Kıyma makineniz yoksa eğer böyle bir mutfak robotunu alıp onunla da biberiniz yani biber salçanızı hazırlayabilirsiniz. Biberimin işte robotumun alabildiği kadar biberleri ekliyorum içerisine. Robotunuz eğer çok güçlü değilse çok fazla zorlamayın, yani çok doldurmayın. Her seferinde öğütebileceği kadar biber ekleyin. Çok zorlayıp da makinanızı bozmayın.
Robotumun içerisini doldurdum. Şimdi kapağını kapatıp çalıştıracağım. 1, 2 ya da 3 dakika boyunca çalıştırıyorum. Böyle iyice ezilmesini, yani iyice böyle püre haline gelmesini sağlıyorum. Çok böyle tane bırakmıyoruz ki salçamız kuruduğunda böyle taneli taneli olmasın diye iyice böyle ezin ki yani küçük böyle rendelenmiş gibi bir kıvam alsın hepsi. Böyle kuruduğunda salçamız da çok güzel olacaktır. Bu arada hepsini bitirdikten sonra böyle salçamı, yani biberlerimi hepsini böyle tencerenin içerisine aldım. Bir kaşım kaynatacağım. İçerisine biraz kaya tuzu ekleyeceğim böyle kaynatırken. Hem böylelikle fazla suyunu da almış oluyorsunuz. Fazla suyu buharlaşmış oluyor. Hem de sonradan böyle küflenip bozulmasını engellemiş oluyorsunuz. Kaynadıktan sonra ben böyle fırın tepsisinin içerisine aldım. Fırın tepsim bayağı böyle derin ve büyük bir tepsi. Salçamın hepsini onun içerisine aldım. Tepsimi balkona aldım. Şöyle yaklaşık 3 gün balkonda bekledi. 4. gün salçam hazır oldu. Balkonum çok fazla güneş görmüyor. Yani günde birkaç saat güneş görüyor. Eğer sizin böyle sabahtan akşama kadar güneş gören bir yeriniz varsa oraya bırakırsanız bir gün hatta 2 günde de hazır olacaktır salçanız. Yani güneşe göre değişecektir kuruma süresi. Bu arada bulunduğunuz şehre göre de değişecektir kuruma süresi. Eğer böyle çok nemli bir şehirde oturmuyorsanız çok kısa bir sürede kuruyabilir. Ve sürekli güneş görüyorsa o zaman da çok kısa sürede kuruyabilir. Ona göre salçamızın kuruma süresi değişecektir. Bu arada dördüncü gün salçam görüyorsunuz hazır. Bu arada daha böyle kuru olmasını istiyorsanız bir gün daha bekletebilirsiniz. Ben salçayı bu şekilde seviyorum. Yani çok kurutmuyorum. Şu an benim için yeterlidir. İçindeki su oranı kayboluyor ve sadece biberlerimiz kalıyor. Biberlerimiz zaten güneşte piştiği için, hava ve güneş vurduğu için çok güzel bir şekilde salçamız hazır oluyor. Rengini görüyorsunuz, yani dışarıda satılan salçaların bin çeker resmen. İnanılmaz böyle kırmızı çok güzel bir rengi oluyor. Hele tadı, yani muhteşem bir tadı oluyor. Buram buram böyle biber salçası kokuyor. Yani bunu denedikten sonra kesinlikle dışarıdan salça almayacaksınız. Evde kendiniz hazırlayacaksınız. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede çok pratik bir şekilde hazırladık. Yani sadece biberlerimizi doğrayıp makineden geçirdik.
İsterseniz kaynatabilirsiniz, isterseniz kaynatmak zorunda değilsiniz. Bu tercih meselesi. Ben kaynattım. Hem daha böyle kısa sürede hazır olması için salçamın, hem de uzun süre saklayabilmek için, yani küflenip bozulmaması için. Sadece bir kaşım kaynattım. Dediğim gibi tercih meselesi, kaynatmak zorunda değilsiniz. Direkt böyle robottan geçirip tepsilerinize alabilirsiniz. Biber salçam hazır olduktan sonra böyle kavanozlara dolduruyorum. İki tane şöyle 1 litrelik kavanozum var. Bir tanesi tam doluyor. Bir tanesi de böyle çok az bir şey boşluk kalıyor. Yani 6-7 kilodan tam böyle 2 kilo değil de yani biraz 1,5 kilonun üstünde bir salça elde etmiş oldum. Eğer çok fazla salça istiyorsanız, yani bu kadar salça bana yetmez diyorsanız bir yıl boyunca daha fazla biber alıp daha fazla biberden hazırlayabilirsiniz. Bu arada salçanızı güneşte bekletirken mutlaka her gün karıştırmanız gerekiyor. Hatta günde birkaç kere karıştırmanız gerekiyor ki şöyle iyice suyu kurusun. Sadece biberlerimiz kalsın, salçamız hazır olsun diye mutlaka karıştırmanız gerekiyor. Biber salçalarım hazır. Böyle kavanozlara doldurdum. Kapağını sıkıca kapatıp serin bir yerde muhafaza edeceğim. Ve bütün yemeklerimde bu biber salçamı kullanacağım. Hem güzel bir renk verecektir hem de inanılmaz bir lezzet verecektir. Yani evde kendimiz yaptığımız salça gibisi yok bence. İçinde herhangi bir katkı maddesi yok, herhangi bir koruyucu yok. Kendi elimizle yaptık, pratik bir şekilde yaptık. Çok fazla uğraştırmadı bizi. Üstelik bütçemizi de çok zorlamadı. Sadece biberlere verdiğimiz para o kadar. Yani hem maliyeti düşük, hem lezzetli, hem güzel, hem sağlıklı bir salça elde etmiş olduk. Bu arada biber salçası ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlara yazarsınız. Ben kesin dönüş yaparım size. Bugünlük benden bu kadar. Deneyeceklere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada emeğime karşılık olarak videomu sevdiklerinizin de haberdar olması için paylaşırsanız çok seviniriz.